İYİ Parti'de bir istifa daha var sanıyorum ama son bilgiler Ertuğrul'da. Ertuğrul, söz senin.
Kerem Kırçıval o isim İYİ Parti Ankara Milletvekili Yüksel Arslan kendisinin istifasını genel merkeze gönderdiğini belirtelim. İlk kez de T V yüz kendisine ulaştı ve bazı detaylı bilgiler aldı. Neden bu yönde bir karar aldığına yönelik olarak. Kendisi Ankara özelinde özellikle yerel seçim için bir işbirliğinden yana olduğunu ve bununla ilgili olarak da çalışma yürüttüğünü vurguladı ve Mansur Yavaş'ı da elli yıldır tanıdığını söyledi. Aslında şu açıklamalar önemli. Taksim Meydanı programında yine T V yüz ekranlarında bir açıklama, iddia gündeme gelmişti. Partiler arası görüşmeler var diye. Fakat bunu İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener arkamdan iş çeviriyorlar gibi, yani aslında bunun gerçek olmadığını söylemişti. Bununla ilgili yapmış olduğu bir açıklamaysa Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın dün söz konusu görüşmeleri doğrulamasıyla birlikte daha farklı bir boyuta gitti. İşte Yüksel Arslan bununla ilgili olarak şöyle söylüyor. Ben Ankara'da bir işbirliğinin fayda getireceğinden yanaydım. Bununla ilgili olarak da evet görüşmeler yürütüyordum. Hatta en son Uşak ziyareti öncesinde Genel Başkan Meral Akşener'le de bir görüşme gerçekleştirdim dedi. Yani Akşener'in söz konusu açıklamayı özellikle hem Yavaş'ı hem de Ekrem İmamoğlu'nu hedef aldığı o açıklamayı yaptığı Uşak'taki ziyareti öncesinde Yüksel Arslan'la bu konuda bir görüşme yürüttüklerini söylüyor kendisi ve Mansur Başkan elli yıldır tanırım dediğini ifade etmiştik. İşbirliği için de elimden geleni ben üzerime düşeni yaptım. Fakat genel eğilimde partide bir işbirliğinden yanaydı. Bu şekilde sonuçlanmadı. Çok üzgünüm dedi Yüksel Arslan. İşte bu gerekçelerle kendisi de İYİ Parti'ye istifa edenlerin son halkası olarak o zincire eklenmiş durumda.
Ertuğrul Tunç son dakika bilgisini bizimle paylaştı. İYİ Parti'den bir kopuş daha. Ankara mebusu, Ankara Milletvekili Yüksel Arslan da İYİ Parti'den istifa etti. Ee, Hacı az önce Hacı'nın da ağzına geldi de söyleyemedi.
Hı hı.
Ee, Hacı'yı da şikayet edeyim ahaliye. Ee,
Evet.
bir istifa daha.
Evet yani.
Yine işbirliği
Evet.
Kerem Kırçıval yanlış anlaşılıyor, evet.
isteyen, yani işbirliği isteyenler e, işbirliği isteyenler kopuyor tek tek.
Evet ya tam olarak aslında konuştuğumuz gibi, yani bu haberden önce konuştuğumuz gibi. Ya e, kurulma aşamasından itibaren C H P ile böyle bir ast-üst ilişkisi olan, yani C H P sayesinde varlığını sürdürebilen bir siyasi parti görünümünde olursanız elbette ki seçim desteğinizi almadıktan sonra e, üyelerinizden bazıları, gerek vekil olsun gerek yönetici olsun fark etmez, C H P ile o işbirliğini sürdürmek isteyecektir. Kendi partisini yetersiz görecektir tek başına siyasete çıkmaya, ki bu gayet doğaldır. Ama bir genel başkan için kabul edilemez. Meral Hanım'a belki hak vereceğimiz kısım yalnızca bu. Yani.
Ama az önce e, Ertuğrul anlatırken şunu söyledi. Uşak'ta savaş meselesini Uşak'ta konuştu.
Hı hı.
Diyor ki istifa eden milletvekili, ben Uşak seyahati öncesinde de durumu aktardım. Hani görüşmeler yaptığımı Mansur Yavaş'la aktardım.
Evet.
Hani Başka bir şeyler de var bu işte.
Ya mümkün bence işte dediğim gibi e, Meral Hanım belki de kendi vekilleriyle görüşürken e, bu görüşmelerin doğal olduğunu onlara söylüyor olabilir. Onları kaybetmemek için veya doğrudan sorun yaşamamak için. Ama çıkıp da e, Meral Hanım takdir edersiniz ki bir taraftan hür ve müstakil katılacağım e, derken bir taraftan da evet kapı ardından görüşüyoruz diyemez. E, öyle bir aşama olunca da buna sert çıkmak zorunda, sert tepki göstermek zorunda. Genel başkan olmanın gereği bu. Belki Meral Hanım'a bu aşama hak verebiliriz. Yani bir genel başkan olarak bir karar vermiş. Demiş ki biz tek başımıza giriyoruz seçime. C H P ile herhangi bir işbirliği istemiyorum. Bu konuda ses çıkmasın açıkça. Vekillerden veya parti üyelerinden bu konuda ses çıktıkça, itiraz geldikçe tabii ki geriliyor İYİ Parti ve kılıçlar çekiliyor karşılıklı. Ama başından beri ifade ettiğim gibi ne İYİ Parti şu anda C H P'den kopup tek başına seçime girebilecek kadar, hayatına devam, siyasi yaşamına devam ettirecek kadar güçlü bir siyasi parti, ne de Meral Hanım siyasete tek başına var olabilecek kadar, bir siyasi parti var edebilecek kadar güçlü bir lider. Dolayısıyla İYİ Parti'nin eninde sonunda, eninde sonunda bu C H P ile veya herhangi bir ittifak içerisindeki varlığını e, sürdürmeyi değerlendirmesi gerekecek. Yani Meral Hanım'ın önüne mutlaka gelecek. Meral Hanım orada bir karar vermek zorunda kalacak. O verdiği karar ya İYİ Parti'nin bir ittifak içerisinde varlığını devam etmesi olacak ya da bana sorarsanız dağılması olacak. Çünkü bana sorarsanız yine ki yakın siyasi tarihe bakarak da nacizane yorum yapmaya çalışıyorum.
Estağfurullah.
Ee, bu siyasi partinin, İYİ Parti profili siyasi partinin siyasete tek başına var olması mümkün değil. Kalıcı bir siyasi parti profili yok İYİ Parti'nin.
Peki. Ufuk Hocam, Hacı Yakışıklı daha önce söylediği için bir önce ona bir sorayım istifayı.
Tabii tabii.
Ee, Hacı tahminlerin tek tek çıkıyor. Ee, bir istifa daha geldi.
Çıkıyor.
Ee, ben seni biraz önce ahaliye şikayet ettim.
Evet Kerem Kırçuval.
Söylemedin diye.
Evet şöyle Kerem Kırçuval. Yani aslında e, bir siyasi partide bu kadar depremin olması az önce de söyledim, Türk siyaseti adına bir kazanım değil ama oluyor. Yani olan bir şey var. E, otuz sekiz Kayseri'nin plakası. Ben Kayseri'nin plakasına düşeceğini de e, Başak Şengül'ün programında iki hafta önce Kayseri plakasını göreceğiz İYİ Parti'de demiştim. Ama şunu söyleyeyim Kerem Kırçuval. E, İz, İzmir'in İzmir'in plakasını da göreceğiz İYİ Parti'de. E, İzmir'in plakasını da önümüzdeki süreçte görürüz.
Bu askerliği şafak şafak saymaya çevirdin yani.
Yok şöyle, yaşadığım yerler, İzmir'de okulda okula başladım. Kayseri'de yaşadım, gazeteciliğe başladım olunca <laughs> biraz o bir de İYİ Parti'nin vekil sayıları da hakikaten o plakalara denk geliyor. O yüzden Kerem Kırçuval bir gün programında İYİ Parti'nin otuz beş vekile düştüğünü de konuşmuş oluruz muhtemelen. O da İzmir'in plakasına tekabül eder. Yani e, çok garip şeyler oluyor. İYİ Parti'de daha vekiller varken zaten istifaların geleceğini şöyle.
İYİ Partiler burada saklamıyor Kerem Kırçuval. C H P'liler de saklamıyor. Konuşuyorlar, söylüyorlar. E, hatta istifa sinyalleri veriyorlar. Biz istifa edebiliriz. Böyle bir şey var. Söyleyelim mi bunu dediğimiz zaman ya henüz konuşuyoruz. Henüz istişare aşamasındayız. Belki de etmeyiz. Yani bu istifa edenler belki de istifa etmeyiz diye de anlatıyorlar. Yani o yüzden de biz siyasi partilerin iç işlerine karışamayacağımız için ya da onlar konuşmadan konuşamayacağımız için bu bilgileri veremiyoruz. O yüzden e, ama şunu söyleyeyim, işte az önce konuşurken üstüne geldi istifa. E, üç istifa daha hazır demiştik. Biri geldi. Şimdi iki istifa daha hazır. Yani ben hazır olanı söylüyorum. İYİ Parti'de iki istifa daha Yüksel Arslan gibi hazır. Meral Hanım'ın bunlardan haberi yok mu? Var. Meral Hanım kendi partisini bizden iyi biliyor. E, ama e, şu saatten sonra ittifak kurabilir mi?
Bu istifaları, istifaları bizzat bu istifaları bizzat Meral Hanım mı istiyor?
E, şimdi yılana... Yok, Meral Hanım istemiyor. Meral Hanım istifa istemiyor. Meral Hanım ilke istiyor. Yani Meral Hanım ilke istiyor. Diyor ki e, tamam, C H P ile işbirliği istemiş olabilirsiniz. Mansur Yavaş'ı, Ekrem Bey'i desteklemiş olabiliriz. Zaten destekledik. Ama arkadaşlar biz iki bin yirmi üç seçimlerinde başarısız olduk. Hatta bize Kemal Kılıçdaroğlu dayatması yapıldı. Yani bize Cumhurbaşkanı adayı olarak C H P'nin genel başkanı dayatıldı. Kemal Bey meselesi değil bu. Dolayısıyla başarısız olduk. Ama kırk dört vekil alarak belli bir e, e, çünkü kırk dört vekili vardı zaten şeyde de e, iki bin on sekiz seçimlerinden sonra da. Yani en azından kendimizi koruduk. Arkadaşlar yola İYİ Parti olarak devam edelim diyor Sayın Akşener. E, talebi bu. E, devam etmeyenler de e, kabul etmeyenler de istifa ediyor. Şu saatten sonra ittifak mümkün gözükmüyor. E, şu saatten sonra İYİ Parti'nin C H P ile ittifakı İYİ Parti'nin esas yok oluşunu başlatır ve sadece partiyi C H P'ye e, aday kazandırma partisi. İşte muhafazakar ya da milliyetçi seçmeni C H P'ye çekme partisi e, e, görünümüne dönüşür. Zaten böyle bir görünüm aldı iki bin yirmi üç seçimlerinde. E, bu görünüm e, kuvvetlenirse önümüzdeki süreçte İYİ Parti olmaz. E, müstakil kalırsa İYİ Parti devam eder Kerem Kırçuval.
Peki, teşekkür ederim Hacı Yakışıklı. Ufuk Hocam, bir bir istifalar otuz sekiz. Hacı'nın deyimiyle İzmir plakasını bile göreceğiz diyor, otuz beşi göreceğiz. Sürecek.
Öyle.
Bir politika değişikliği yaratır mı ya da bu iş nereye gider? Çünkü şöyle bir değerlendirme yapmıştık yayının başında. Ee, hani seçim sonuçları da etkili olur.
Evet.
C H P'de oldu, genel başkan değişti.
Bugünden bakınca açıkça görünüyor ki e, yerel seçimlere kadar işbirliği içinde gitmek, yerel seçimlerden sonra her partinin kendi tahkimatını esas almak daha doğru bir tutummuş. E, yani işbirliğinden yana olmak, işbirlikçi olmak anlamına gelmiyor.
E, muhalefetin işbirliğinden yana olanları işbirlikçi olarak tanımladığınız zaman e, toplumun, muhalif toplumun beklentilerinden büyük ölçüde e, kopuyorsunuz. Valéry der ki ilkelerimiz maskelerimizdir. Şimdi ilke dediğiniz şey nedir? İlkesizlik ilke haline gelebilir mi? Taktik adımlardan bahsediyorsunuz. Bu kadar e, yerel seçimlerle ilgili taktik adımlar. Mesela İstanbul seçmeni de yani daha önce oy verdiği partiler arasındaki tırnak içinde ıvır zıvır kapışmanın ombudsmanı değil ki. Bu seçmeni taraf almaktan çok siyasetten de uzaklaştırabilir evet. Sandığa giderken. Buna e, dikkat etmek lazım.